Hazırsın değil mi? Ne söyleyeceğini biliyorsun. Eğer benim söylememi istemiyorsan Ichcha, o zaman herkese gerçeği sen söyleyeceksin.
Gerçek mi? Ne gerçeğiymiş bu?
Bugün herkese Veer'in seni sevdiğini ve sürekli seni görmek istediğini söyleyeceksin. Ve bugüne kadar seni yengesi olarak kabul etmediğini söyleyeceksin. Ve Veer'in sana yan gözle baktığını söyleyeceksin.
Vanş, ben bu...
Bekle. Bunu söylemeyeceğini çok iyi biliyorum. Senin aşkın da, aşkın da, evliliğin de hepsi bir oyun. Hepsi bir oyun Ichcha, hepsi bir oyun. Hı. Neden sen de onunla gitmiyorsun? Neden benimle evlenerek oyun oynadın Ichcha, neden? Oyun oynayacak başka birini bulamadın mı? İkinizden de nefret ediyorum Ichcha.
Sana yirmi dört saat süre veriyorum Ichcha. Herkesin önünde her şeyi anlatırsın. Hem de eksiksiz olarak. Ya da kendi dünyama geri dönerim Ichcha.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।